Evet, şu anda Çan Gaziler Derneği Başkanı Ahmet Biçer abimizin cenazesi geldi. Eşleri, dostları, yakınları burada. Evet. Görevliler, emniyet mensupları da burada, zabıtalar burada. Ahmet abinin evinin önündeyiz. Değerli hocam, Çarşı Camii, Mehmet Ali Barman burada. Çan Belediye Başkanı Bülent Öz burada. Evet. Dua için hazırlık yapılıyor.
Evet değerli cemaatimiz, değerli dostlar, değerli komşularımız. Öncelikle merhum Ahmet abimize Yüce Mevla'dan rahmet talep ediyoruz. Şununla gurur duyuyoruz. Allah'a hamdolsun. Devletimiz şehidine, gazisine sahip çıkıyor. Bizim bugün burada kalabalık bir vaziyette Ahmet abimizi uğurluyor olmamız ve burada asker kardeşlerimizi, polis kardeşlerimizi görmemiz, hep beraber bu kardeşimize sahip çıktığımızın bir göstergesi. Rabbim inşallah ülkemizi payidar eylesin. Buna dua ediyoruz inşallah. Ahmet abi hakikaten ülkeye hizmet etmiş, gazilik şerefini kazanmış. Gazi Mustafa Kemal biliyorsunuz, bu manada önemli bizim için. Gazilik önemli, şehitlik önemli. Ahmet abimiz gazilik payesiyle ünlenmiş, şereflenmiş ve bu manada ömrünü devam ettirmiş ve Çan'ımızdaki Gaziler Derneği'nin başkanı olması da kendine ayrı bir özellik veriyor zaten. Rabbim inşallah yapmış olduğu hizmetlerini makbul eylesin. Kendi makamını cennet eylesin. İyi insandı. Biz iyiliğine şahitlik ediyoruz. İnşallah Rabbim de huzurunda sevdiği, razı olduğu kullarla beraber onu da inşallah haşr cem eylesin. Bu vesileyle gelin duadan önce Ahmet abimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Makamı cennet olsun inşallah. Buyurun amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, sana hamd ediyor. Sevgili Peygamberin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatü selamlar gönderiyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ahmet abimizin ruhunu şad eyle. Makamını cennet eyle. Hayır namını işlediği bütün güzelliklere kabul eyle. Rabbim kendisine rahmetinle muamele eyle. Bak cennetlere, cennet makamını ihsan eylediğin kullar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Rabbim ülkemizi payidar eyle. Ülkemize hizmet edenlerden razı ol. Rabbim bu vesileyle ülkeye hizmet eden kardeşlerimize eğer sağ iseler hayırlı ömürler, vefat etmişlerse rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ahmet abimizin geride kalan yakınlarına sabırlar ihsan eyle. Sabretmeyi nasip eyle. Ölüm gerçeğiyle karşılaştığımızda cümlemize son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibesiyle çene kapamayı cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri her türlü kötülüklerden, her türlü hastalıklardan, başta koronavirüs salgın olmak üzere bütün salgın hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbim bizi iki cihanda aziz eyle. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Rabbim Ahmet abimizin ruhunu şad eyle, makamını cennet eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.